Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere özellikle şeker hastalığına birebir gelen bir baharattan bahsetmek istiyorum. Kimyon. Kimyon, antioksidan özelliğiyle öne çıkan baharat kimyon hakkında bilmemiz gerekenlere sizlere bahsedeceğiz. Kimyon, özel aromatik tadı ve kendine has kokusuyla sofralarımıza sıkça konuk ettiğimiz en eski baharatlardan biri. Orta Çağ'dan beridir kullanılan kimyon, o dönem Avrupa'da sevgi ve sadakatin sembolü olarak kabul edilmiştir. Kimyonun vatanı Akdeniz bölgesi ve Asya'nın batısı olsa da asırlardır eski Yunan, Roma, Orta Doğu mutfağında çorbalarda, et, tavuk ve balık yemeklerinde de kullanılıyor. Avrupa'da ayrıca ekmek, peynir, şeker, bisküvi, hamur işlerinde de kimyona rastlanıyor. Türkiye'de ise kimyon, Orta Anadolu'da, kuru tarım alanlarında, özellikle Eskişehir, Sivrihisar, Polatlı, Konya'da yetiştirilip yemeklere lezzet verici olarak katılıyor. Peki, kimyonun bizlere sağladığı, bakın kimyonun o kadar çok faydası var ki bunları sayalım. Özellikle diyabetlilerin ilacı olarak geçiyor. Kalp hastalıklarına çok iyi geliyor. Ee, cildin ve saçın parlamasında çok etkili. Ödem atıyor. Gaz problemlerini çözüyor. Balla tüketildiğinde anne sütünü arttırıyor. Yani antioksidan etkisi var. Derin uyku çekmeniz için kimyon tavsiye ediliyor. Peki tüketirken dikkatli olun. Sonuç olarak yani sağlık üzerinde bu kadar olumlu etkileri olan inanılmaz lezzetli bu baharat çorbalarınızda ve yemeklerinizde bolca kullanmanızı, yoğurt ve peynirlerin üzerine eklemenizi öneriyoruz. Ancak kan şekeri üzerinde düşürücü etkisi olduğundan dolayı ciddi hipoglisemi hastasıysanız, kanın akışkanlığını fazlasıyla arttırdığı için kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız ya da yakın bir zamanda ameliyata girecekseniz kimyon tüketiminde dikkatli olmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Yağ yakan kimyon çayı tarifini de vermek istiyorum. Malzemeler: bir çay kaşığı kimyon tohumu, bir çay kaşığı rezene, beş kuru karanfil, yarım limon. Yapılışı: sıcak suya kimyon tohumu, rezene tohumu ve karanfili atıp üç dakika demliyoruz. Süzüp içine yarım limonu sıkıyoruz. Yağ yakması için sağlıklı beslenmede ana öğünlerden sonra birer su bardağı içmeniz yeterli olacaktır.